214. mektup. Bu mektup Hanı Hanan'a yazılmıştır. Dünya ahiretin tarlasıdır. Kâfirlere niçin sonsuz azap yapılacağı bildirilmektedir. Allahü Teala bir kimseyi hayırlı işlerde kullanırsa ona müjdeler olsun. Allahü Teala dünyayı ahiretin tarlası yaptı. Tohumunun hepsini yiyen ve toprak gibi olan, yaratılışındaki elverişli haline ekemeyen ve bir taneden 700 tane yapmayı elden kaçırana yazıklar olsun. Kardeşin kardeşten ve ananın yavrusundan kaçtığı o gün için bir şey saklamayan, dünyada da ahirette de ziyan etti. Eli boş kaldı. Dünyada da ahirette de pişman olacak, ah edecektir. Aklı olan talili bir kimse dünyanın birkaç yıllık hayatını fırsat bilir, nimet bilir. Bu kısa zamanda dünyanın çabuk tükenen ve hepsinin sonu sıkıntı ve azab olan geçici zevklerine, tadına aldanmaz. Bunlarla vakti kaçırmaz. Bu kısa zamanda tohumunu eker. Bir tane iyi iş yaparak sayısız meyveler elde eder. Bakara suresi 261. ayeti kerimesinde mealen Allahü Teala dilediğine kat kat verir buyuruldu. Bunun içindir ki birkaç günlük iyi işe karşılık sonsuz nimetler verecektir. Allahü Teala çok ihsan sahibidir. Sual: Karşılığın kat kat olması iyiliklerdedir. Kötülüklerin karşılığı birebirdir. Böyle olunca kâfirlere kısa bir zamandaki kötülükler için sonsuz azap yapması nedendir? Cevap: Dünyada yapılan işin karşılığının nasıl olacağını Allahü Teala'dan başka kimse bilmez. İnsan bilgisi bunu anlayamaz. Mesela muhsan, namuslu olan bir kimseyi kazf, iftira edene 80 sopa vurulmasını emreylemiştir. Hırsızlık haddi olarak hırsızın sağ elinin kesilmesini karşılık eylemiştir. Zina haddi olarak evli olmayanlara 100 sopayla bir sene şehirden sürmek, evli olanlara taş atarak öldürmek cezasını vermiştir. Bu cezaların sebeplerini insanlar anlayamaz. Bunun gibi kâfirlere kısa zamandaki küfr için sonsuz azabı karşılık yapmıştır. Geçici bir küfrün cezası sonsuz azaptır. İslamiyetin bütün emirlerini aklına uygun getirmek isteyen, aklıyla ispata kalkışan kimse peygamberliğe inanmamış olur. Onunla konuşmak akıl işi değildir. Farisi Beyt tercümesi.
Kur'an ile hadise inanmazsa bir kişi, ona hiç cevap verme, konuşma, bitir işi. Fakirin kaddesallahu teala sırrahül aziz mektubunu getiren Meyan Şeyh Ahmet, merhum Şeyh Sultan Tehaniseri'nin kıymetli oğludur. Babasına olan lütf ve ihsanlarınızı düşünerek bu fakiri araya koyarak yüksek hizmetinizde çalışmak için gelmiştir. Babasına olan ihsanlarınızdan biri uşrulu bir yerin uşrunun ona verilmesini emir buyurmuştunuz. Emir sizdendir. Hakikatte ise her şey Allah'tandır. Selam sizlere olsun ve doğru yolda gidenlere ve Muhammed Mustafa'nın aleyhi ve ala alihi salavat ve teslimat izinde bulunanlara olsun.